Buraya ne oldu? Sana ne oldu? Of of. Herkese merhaba. Bir yıldır kullandığım eşyaların incelemelerini yaptığım kanalıma bir yenisini daha ekliyorum. Samsonite'ın bu iş valizini sizlere tanıtmaktan keyif alacağım. Hadi yakından bakalım. Bu valizimiz kabin boy valiz, yani carry-on valizlerden. Sadece küçük seyahatlerde kullandığım bir valiz. Ben bu valizi alırken e, aklım galiba birazcık başımda değildi. Ciddi bir rakam ödeyerek aldım bu valizi. Valizimiz kabin boy bir valiz. Ön kısmında bir cebi var. Yine burada bir laptop cebi var ve ana cep kısmı burası. Bu ön taraftaki cep arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Şöyle göstereyim. Ben elimi <laughs> zar zor sokuyorum. Sokamıyorum. Çok gergin bir kere. Buraya sadece pasaport falan koyabilirsiniz. Böyle e, pasaport sırasında falan cinnet geçirdiğiniz bir anda daha çok cinnet geçirip valizi tekmelemenize sebep olabilir. O yüzden çok da önermiyorum pasaport koymanızı. E, burada e, bir zemini var. Bu zemin kumaş bir zemin. Su geçirmiyor. Daha önce yağmurda kullandım. Su geçirmediğinden eminim. Burada yine deri detayı var ve kendi logosunun olduğu plakası mevcut. Bakın şöyle yakınlaştıracak olursak. Şimdi asıl ana işlevsel cebimizi şöyle bir açmak istiyorum. Burada laptop koyabileceğiniz bir alan var. Şöyle buraya laptopunuzu koyabilirsiniz. Yine burada cepleri var. Şu kısımda da cepleri mevcut. Şu kısımda da iki tane cebi var. Bir tanesi aşağıda, bir tanesi yukarıda olmak üzere fileli cepleri var. Burada file var ama herhangi bir cep vesaire yok. Şurada bir şarj aleti var. Şarj aleti yukarıdaki ana kablo, ana kablo yerine bağlı. Bunlar birisi U S B şarj, birisi C-Type şarj olmak üzere iki tane başlıktan oluşuyor. Şimdi valizin içine bir göz atalım. Valizi açtığımızda iki tane katman var. Bunu ben hiç açık haliyle kullanmadım. O yüzden su geçirip geçirmeme durumunu net olarak bilmiyorum. Valizi açtığımız zaman şöyle bir tane ayraç çıkıyor. Bu ayracın da içerisinde yine bir cep var. Buraya daha görünür eşyalarınızı, evrak vesaire, özellikle bükülmesini istemediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum şahsen çünkü sert tutuyor, bükülmüyor kolay kolay.
Diğer kısma geçtiğimizde burası biraz daha alengirli diyelim. Ee, benim kedim valizin içine yattığı için şöyle gözüküyor mu? Bakın şöyle valizi gerçekten e, Hakk'ın rahmetine kavuşturmuş sağ olsun. Valizin bu kısmı biraz daha dar. Çünkü bu arkası laptopu koyduğumuz o yere denk geliyor. O yüzden buraya koyacağınız eşyaların sertliği ya da buradaki eşyaların eğilip bükülme durumu ya da çokluğu doğrudan laptopunuzu etkiliyor. O yüzden çok az bir eşya koyabiliyorsunuz bunun içerisine. Bunu dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu gözüne daha az eşya koyabiliyorsunuz. Şurada ayrıca bir gözü var. Bu gözün içerisinde bir tane geçirmez diyeyim artık. Bunun içerisine yine sıvı malzemelerinizi koyabilirsiniz. Şimdi asıl valizin dış kısmına gelelim. Şöyle bir yakından bakalım valizimize. Valizin dış kısmında dört tane kilit mekanizması var. Bunların ikisi üstteki fermuarların kilidi, ikisi laptop fermuarının kilidi. Bu laptop fermuarının kilidini açmak için şöyle gösterelim. Diyelim ki işimiz bitti ve kapattık. Geldik. Bunu da kapattık. Kapattıktan sonra açmak için normalde bu tarafa doğru çekmek gerekiyor. Ama bunun böyle çekiliyor. Ben kilit mekanizmasını vesaire hiç değiştirmedim. Burada laptop taşımadım. Çünkü bir kez laptop taşımaya kalktım. Sonra fark ettim ki burası hafif böyle e, bükümlü duruyor ve laptopu da gerçekten yamultacak kadar şey yapıyor, sorun çıkartıyor. Çünkü buraya eşya koymuştum ben. Koyduğum eşyalar doğrudan buraya baskı uyguladığı için bıraktım. O yüzden buraya eşya koymuyorum. Şurada az önce gösterdiğim şarj aletinin çıkış noktası var. Buradan da yine e, isterseniz içerisine koyarsınız powerbank'inizi, yukarıdan şarjınızı yaparsınız ya da tam tersi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben henüz kullanmadım bunu. Hemen şöyle bakacak olursak şurada bir tutacak kısmı var. Burada da yine logomuz var. Şurada bir tutacak kısmı var. Yan taşımak isterseniz diye. Yine burada bir tane e, şeyimiz var. Kol kısmımız var. Gövdeye zaten doğrudan monte. Buradan bastığınız zaman tık diye açılıyor. Evet. Normalde kendi kendine kapanır. Şimdi kapanmadı. Heh. Tekrar açalım.
Evet. Çok hızlı bir şekilde kapanıyor. Mekanizmasına herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, gayet rahat ve hafif mekanizma olarak baktığımızda. Ama benim bu e, valizde sıkıntı yaşadığım temel şey, şunu da çıkartalım da göstereyim. Şurası da isimlik koymak için ya da telefon numarası falan koymak için bir yer. Ee, şimdi valizle ilgili memnun olmadığım temel şey söylemek istiyorum. Ben bunu business valiz diye aldım. Ee, ve satarlarken bunu işte e, yok efendim çok high quality bir valiz, şöyle valiz, böyle valiz diye sattılar. Şimdi ben bunu e, bütün seyahatlerimde kendi arabamda arka koltukta taşıdım. Bagaja da atmadım. Sadece bir kez otobüs seyahati yaptım. O bir kez otobüs seyahatinde başına gelenleri şöyle yakından göstermek istiyorum. Bunlar tek otobüs seyahatinde oldu. Görüyor musunuz? Bakın. Bunlar geçen şeyler değil. Görüyor musun? Bunlar geçmiyor. Bunun gibi böyle şurada da var. Böyle sıkıntıları oldu. Ee, ve bu e, herhangi bir şekilde garantiye girmiyor. Bunu benim e, bir valiz beziyle, valiz e, sargısıyla kullanmam gerektiği söylendi. Dedim yani ben buna on bir bin üç yüz doksan dört T L vereceğim. Bir de buna bez mi alacağım? Evet, çok pahalı. Evet, biliyorum. Birçok kişinin kullanımı için çok pahalı geliyor olabilir. Ama benim seyahatlerim için o zaman bu uygun olduğu için bunu tercih ettim. Ee, yıllardır benim e, sürekli yollarda olmam ve valiz kullanırken çok çok zorlanmamı düşünürsek gerçekten sadece sürme kısmında o parayı hak ettiğini söyleyebilirim. Ama gerçekten materyalde hayır. Yani bu değil. Bu, bu olmamalı. Yani şu olmamalı. Bu, bu, bu nasıl olabilir ya? Bu olmamalı yani. Ya da bu olacaksa beni o mağazadan ayrılırken herhangi bir şekilde kapsız ayırmayacaksınız. Ama gerçekten materyalde beni çok şaşırttı ya. Yani şu, bu nedir ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir? Şöyle bir şey nasıl olabilir? Ya bu kadar ucuz mu bunun şeyi? Ya İnanamıyorum yani. Şu nasıl olabilir mesela? Bu kadar ucuz mu bunun materyali? Benim bir tane valizim var My Valiz'den. O valiz yani yurt dışına çıktı, yurt içinde sayısız yer gördü. O valizde bu kadar çizik mümkün değil. Yani şununla toplamda on on beş seyahat yapmışımdır. Ama her yeri çizik. Ama her yeri çizik içinde. Yani dehşet içinde kalıyorum ya gördükçe. Şimdi şöyle bir yürüyüşünü göstereyim. Gel canım benim.
Bir Victoria's Secret haul yapalım. <laughs> Ben bununla gezmeyi çok seviyorum. Çünkü çok havalı. Çünkü her yerde böyle kendi kendine gidiyor. Gerçekten kendi kendine giden valiz yapmışlar. Ben itmiyorum bile. Bu açıdan mükemmelsin. Ama çiziklerim var. Alın diye öneriyor muyum? Bence siz benim yaptığımı yapmayın. Ama mesela bunları şeyde de satıyorlar. Altın Yıldız'da bile satıyorlar. Yani benzer valizleri bin liraya, iki bin liraya alıp yine kullanabilirsiniz. Bu da ömürlük valiz mi? Bu harbiden ömürlük valiz. Gerçekten ömürlük, ömür törpüsü. Yani şunun böyle çizildiğini gördükçe ömrümden ömür gidiyor. Ama Samsonite'ler biliniyor. Genel olarak kalitesiyle biliniyor. Uzun ömürlülüğüyle biliniyor. Lakin daha ben işte iki seneye yeni yaklaşıyorum. Bir zararını görmesem de şu çizikler vesairesi beni gerçekten üzdü. Alınmasını önerir miyim? Öneririm. Gerçekten çok keyifli. Yani seyahati keyifli hale getiriyor. Ben bir Rusya seyahatine gittikten sonra bu valizi almaya karar verdim. Rusya seyahatinde e, valizim tökezlemeye başladı. Tekerlekleri bozuldu. Bir tekeri gidiyor, bir tekeri gitmiyor. Gittim ben de döndüğüm hafta bu valizi aldım. Ve gerçekten çok memnunum. E, o konuda hiçbir sıkıntısı yok yani. Çok rahat bir şekilde sürülüyor. Seyahatlerinizde de size zorluk çıkaran bir şey değil. Sadece çizilmesi beni üzüyor. Materyalinin bu kadar şey olması. Harika, yeni bir şey daha buldum. Bu ne? Buraya ne oldu? Sana ne oldu? Of, of. Yani para verip sürekli oflayacaksanız alın arkadaşlar. Öneriyorum. Bak burada da şey var. Allah aşkına. Ben videoyu kapatıyorum. Artık daha fazla sinirlenmeden yerine koyacağım arkadaşımızı. Ee, rahat rahat uyusun olduğu yerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikle kalın.